Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Şimdi hızlıca bir makyaj yapacağım ve dışarı çıkacağız. Çünkü tırnaklarımı yenileyeceğim. Yarın yılbaşı ve sonraki gün Seul'e gidiyoruz. Elimden geldiğince yine vloglamaya çalışacağım. Bugün biraz böyle enerjim düşük uyandım. Dün gece geç uyumuştum ve sabah da yine geç uyandım. Güneş kremi sürdüm. Benton'un güneş kremini kullanıyorum. Fondöten sürmeyeceğim. Genellikle böyle dışarıda uzun süre kalmayacaksam fondöten sürmüyorum. Fondöteni genellikle hafta sonları uzun süre dışarıda vakit geçireceksem kullanıyorum. Bu güneş kremi ve kapatıcı benim için yeterli oluyor. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Hızlıca kaşlarımızı sabitleyelim. Anastasia Beverly Hills'in bu da bitmek üzere ve açmakta bayağı zorlanıyorum. Elleriniz böyle çok nemliyse falan kapağını açmak bayağı bir sıkıntı olabiliyor. Her ne kadar ürünü beğendiysem de sanırım farklı bir seçeneğe yöneleceğim. Çünkü bitmek üzere. Bu şekilde kaşlarımı sabitlemiş oldum. Bu arada kaşlarım da bayağı kalınlaştı. Neredeyse bir aydır almıyorum ve bayağı uzadılar. Kendimi zapt edip kesmiyorum da. Çünkü gerçekten kendim aldığım zaman ipin ucu kaçıyor ve çok iyi bir şekil veremiyorum. Kaş şekillendirme konusunda çok iyi değilim. Yarın yine Benefit Brow Bar'da bir randevum var. Yarın oraya da gideceğiz. Yarın da vloglamaya çalışacağım. Bu iki vlogu ayrı da yükleyebilirim. İkisini birleştirebilirim. Tam olarak bilmiyorum. Lily Bayret diye okunuyor sanırım. Kore markasının kaş maskarasından geçeceğim. Yalnız bu maskara çok böyle biraz fazla ürün geliyor. Sonrasında şeffaf bir fırçayla üstünden geçmek gerekiyor. Çünkü çok doğal bir görünüm vermiyor kendi fırçasını kullandığınızda. Ürünü yeni aldığım için de çok fazla galiba fırçaya geliyor. Üstünden şeffaf maskarayla geçiyorum. Güneş bir açıyor, bir kapatıyor. Hava çok soğuk. Hafta sonu yine böyle -5'leri falan gördük. Ben uzun black padding dışında hiçbir şey giyemiyorum son günlerde. Nars'ın bu kapatıcısını geçeceğim. Çok önerilmişti. Biliyorsunuz ben yaklaşık 6 aydır falan Kosas'ın kapatıcısını kullanıyordum. Avustralya'dan aldım. Ama bu inanılmaz öneriliyordu ve denemek istedim. Şahsi düşüncelerim bu ürünle ilgili. Kosas'a nazaran daha fazla çizgilere doluyor bence. Ve birazcık daha kremsi bir yapıda bekliyordum ama daha pudralı geldi bana. Yani üstünden pudra geçmeye çoğu zaman gerek duymuyorum. Şöyle sivilcelerimi falan kapatmama da bayağı yardımcı oluyor. Kapatıcılığı gayet iyi bence. Bölgesel olarak uyguluyorum kapatmak istediğim yerlere. Günlük makyajımda böyle bir kapatıcı fırçasıyla karıştırıyorum.
Bence bu ürün yazın kullanıma daha uygun gibi. Çünkü kışın eğer ki ürünü fazla sürerseniz böyle biraz kuruluk yapabiliyor. Yani en azından benim cildimde öyle. Tabii her cilt tipine göre farklılık gösterebilir. Benim cildim hassas karma. Şöyle fazlalığını da yine her yerden geçiyorum. Fırçada kalanı. Pudram biraz kirlenmiş ama Givenchy'nin pudrasından geçeceğim. Çok hafif geçeceğim. Çok fazla gerek yok çünkü havalar zaten kuru. Bir tek göz altlarından geçsem yeterli olur. Çizgilere dolmaması için. Puflar çok iyi oluyor. Yıkayıp yıkayıp kullanıyorum. Alnımın ortası falan pul pul olmaya başladı bile. Ne kadar iyi nemlendirsem de ama ürüne para verdiğim için tabii ki de kullanıyorum. Bronzer ya da kontür ürünü uygulamayacağım. Bu Rare Beauty Selena Gomez'in markası biliyorsunuz. Encourage rengini süreceğim. Bu da böyle önce elime alıyorum. Elimden uyguladığım zaman fırçayla daha iyi, daha doğal bir sonuç alıyorum çünkü. Böyle bir fırçayla alıp geçeceğim. Tampon hareketlerle. Böyle iç kısımlara kadar geliyorum ben. Daha tatlı oluyor bence. Ardından Charlotte'ın bu highlighter'ından geçelim. Bunu ilk kez deneyeceğim. Bakalım nasılmış. Pembe bir highlighter. Parmakla uygulayacağım. Işıltılı da. Pembe highlighter'ım yoktu. Bundan da olmuş oldu. Bunu biliyorsunuz bir önceki alışveriş videomda göstermiştim. Şu anda ilk kez deniyorum. Gözü de bayağı basit tutacağım. Bu Missha'nın tekli farından geçiyorum. Bu rahmetli arkadaşım Yasemin'in hediyesiydi. O yüzden benim için çok değerli. Bana doğum günümde almıştı bunu ve çok severek kullanıyorum. Aşırı güzel bir pembe. Kamerada çok belli olmuyor ama o kadar güzel bir parıltısı var ki tüm göz kapağıma geçiyorum. Her zaman kullandığım kahverengi maskaradan geçeceğim. Bu da bitmek üzere. Bundan sonra bakalım kahverengi maskara, başka markalarda önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Plastik fırçalar bana daha iyi oluyor sanki. Kıl fırçadansa plastik fırçalar sanki daha iyi toparlıyor. Çünkü kirpiklerim çok uzun. Aşırı gür değil ama çok uzun olduğu için kıl fırçayla çok rahat şekil veremiyorum açıkçası. Bir de acaba şu Charlotte'ın farıyla kenarlarına gölge mi yapsak dedim. Bunun da rengi böyle hafif koyu, aşırı güzel. Bunu bir denemek istiyorum. Bakalım gölge nasıl olacak. Şu anda aklıma geldi bu arada. Bunu hiç kullanmamıştım. Böyle farklı bir yapısı var. Hadi bakalım. Sanki parmakla uygulamaya daha iyi olur gibi. Oh, çok iyi.
Harika oldu gölgesi. Yine ben böyle elime aldım. Elimde fırçayla dağıtıp öyle köşelere geçiyorum. Kahvemsi pembeliği o kadar güzel ki böyle nude bir kahve. Ama böyle içinde pembelikler de var. Missha'nın tekli farıyla çok yakıştı. Bir de böyle katlanma bölgesine doğal oldu. Bayıldım. Harika oldu. Yine Charlotte'ın şu dudak kaleminden geçeceğim. Bunun da rengi Pillow Talk'muş. Bu kalem de biliyorsunuz çok meşhur Pillow Talk. Çok merak ediyordum. Şimdi dudağımda deneyeyim. Elimde denemiştim. Dokusu o kadar güzel ki şu ana kadar kullandığım en iyi dudak kalemi dokusuna sahip diyebilirim. Kalıcılığının da çok iyi olduğunu duymuştum ve elimde sürdüğümde bir önceki videoda biliyorsunuz çıkmamıştı. Hafiften dolduruyorum. Sadece şu üçgen kısmı ben biraz taşırıyorum. Yine Pillow Talk rujundan geçeceğim. Bu arada bu seyahat paketiydi bilmeyenler için. Rengi şahane. Bayıldım rengine. Bundan geçelim bakalım nasıl duracak. Of, kaymak gibi. Dokusu kokusu şahane. Hemen makyajımızı sabitleyelim. Charlotte'ın ruju ve dudak kalemi bence MAC'in kilere göre daha iyi olabilir. Yani en azından doku olarak ve konfor açısından bana daha konforlu hissettirdi. Daha yumuşaklar falan böyle. Charlotte da biliyorsunuz make-up artisti olduğu için kadın yapmış diyorum yani. Evet canlarım, makyajım böyle oldu. Şimdi hemen çıkalım. Metrodan indim arkadaşlar ve metroyu yakalayacağım diye öyle bir hızlı koştum ki şu an nefes nefese kaldım. Su alacağım, sonra da nail art yerine geçeceğim. Böyle metronun içinde seoul var. Buradan bir su alalım. Bu benim Kore'deki favori suyum. Kore'de o kadar fazla 24 saat açık market var ki burada da yine bir tane GS25 var. Hava beklediğimden daha az soğuk. Bu güzel bir şey. Burada böyle bir pastane gibi bir yer var. Nail barım da burası. Çıkışta görüşürüz. Şimdi tırnakçıdan çıktım. Tırnaklarım bence harika oldu. Bayıldım. Böyle yılbaşı ruhuna uygun bir tırnak yaptırmak istedim bu sefer ve aşırı tatlı oldu bence. Yaklaşık bir saat sürdü. Yani yarım saat manikür, yarım saatte bu nail art işlemi sürdü. İnsanları rahatsız etmemek için çok çekim yapamadım orada. Beklediğimden daha çabuk bittiği için şimdi gidip bir yerde oturup kahve içebiliriz. Henüz Jompo kalabalıklaşmamış bu arada. Ama saat akşam 5'ten 6'dan sonra falan inanılmaz kalabalık oluyor. Bu gördüğünüz sokakta yürüyemiyorsunuz. Aşırı kalabalık oluyor. Çünkü hem yeme içme anlamında hem de mekanlar açısından Çok daha zengin bir bölge. Alışveriş için de öyle çok fazla butik mekan var. Böyle hep mekanları süslemişler. Yılbaşı konsepti olan yerlerin önünde genellikle fotoğraf çekiliyor oluyorlar. Burada burası da benim eski nail art'ım. Burayı da aslında ben çok seviyordum ama bu görmüş olduğunuz tırnağı burası yaklaşık 3 saatte falan bitiriyor. Burada da böyle bir falcı varmış. Şimdi bu benim tırnakları yaptırdığım yer yaklaşık 1 saatte yapıyor ama bir tık daha pahalı. Bu aynı tırnağı 3 saatte yaptırırsanız 40 bin won, 35 bin won'a falan yaptırabilirsiniz. Charmlar varsa böyle bu tarz charmlar ya da daha böyle alacalı, yeni nesil, bombeli falan böyle daha yaratıcı tırnaklar yaptırmak istiyorsanız yine fiyatlar değişiyor. Ama tabii o kişinin yeteneğine göre, o mekanın ne kadar süre önce açtığına göre de çok fiyatlar değişkenlik gösteriyor. Benim o ilk önce gittiğim yer mesela bunu 3 saatte yapıyordu ama daha ucuza yapıyordu. Burası 1 saatte yapıyor ama daha pahalıya yapıyor. Arada bir 20 bin won falan farkı var. Bir de bu gittiğim yerde rezervasyon esnasında parasını ödüyorsunuz. Bakın burada çok tatlı bir mağaza var. Böyle Kore butikleri çok fazla oluyor bu civarda. Bir de kahve içsek diye düşünüyorum şu an. Burası da yine çok sevdiğim bir kafe, kokteyl bar gibi bir yer. Ama bugün buraya oturmayacağım. Bugün kapalı galiba. Emin olamadım. Burada böyle bir vintage store varmış. Evet, ben mekanıma geldim. İkinci kata çıkıyoruz. Hadi bakalım. Jompo tarafında sevdiğim sessiz sakin kafelerden bir tanesi The Village Shop. Buraya gidelim. Burada da Vietnam restoranı vardı ama kapanmış. Ama bugün kapalı mı? Ha, bugün kapalı. Tüh. Maalesef bugün kapalıymış yılbaşından bir gün önce olduğu için. Başka zaman gösteririm size. Şimdi ikinci seçenek olarak yine sevdiğim kafelerden birine geldim. Çok güzel görünüyor. Sanırım bir şey yemeyeceğim tatlı olarak. Burada şu limonlu kekleri efsane. Bunları yine efsane oluyor. Diğerlerini denemedim. Böyle kış özel menüleri var. Menüsü de böyle. Ben flat white alacağım. Hot. Okey.
이대로 주문할까요? 메뉴가 나오면 휴대폰으로 알려드려요.
Burada telefon numaranızı giriyorsunuz.
Dediğim select shop'lardan bir tanesine geldim. Bakın böyle çeşit çeşit çoraplar var. O kadar tatlılar ki. 3000 won, yani 3 dolar gibi düşünebilirsiniz. Çok şekerler. Böyle bir defter ama böyle kapakları falan aşırı tatlı. Bu 16.000 wonmuş. Burada böyle hep kırtasiye şeyleri var. Artbox gibi aslında. Ama böyle kartpostallar, daha böyle tasarım şeyler de bulabiliyorsunuz. Bunların da fiyatları genellikle 2000-3000 civarında falan oluyor. Ama o kadar güzel fotoğraflar oluyor ki böyle hem Avrupa'dan hem dünyanın her yerinden. Mesela bu fotoğraf acaba nerede çekildi? Bazen yazıyorlar, bazen yazmıyorlar. Burada böyle yüzlerce çeşit bant var. Desenli desenli. Kırtasiye canavarları bu videoyu beğendi. Çanak mutfak ürünleri de bulabiliyorsunuz ama genellikle çok pahalı oluyor. Hep böyle seramik tasarım ürünler oluyor. Ve mesela bu 48.000 won. Şimdi bu tarz şeyler de oluyor. Tabii fiyatları gerçekten çok pahalı oluyor ve genellikle Japonya'dan geliyor bunlar. Burada da yine yüzlerce kartpostal var. Böyle posterler de bulabiliyorsunuz. Yıldım aşırı tatlı bardaklar. Bunlar tabii çay bardakları ama tabii ki şat atarsanız kim ne diyebilir. Burada böyle fincanlar var. Kitap ayraçları da oluyor. Mesela bu kitap ayracı çok tatlıymış. 3500 fiyatı. Busan'a dair kartpostallar da var. İlginç tasarımda etiketlerde bulabiliyorsunuz. Defter tasarımı falan yapıyorsanız Kore sizin için cennet diyebilirim. Burada da diğer seramikler ve daha vintage şeyler de bulabiliyorsunuz. Nerede ne biliyor musunuz? Kupaların altına koymak için masada iz kalmasın diye. Böyle kumaştan bunları yıkayabiliyorsunuz. Tanesi de 5,5'muş. Desenleri olan tokalar var. Böyle onlarca anahtarlık. Bunları biliyorsunuz çanta çerme olarak da kullananlar çok fazla oluyor. Ve tasarımlarına bayılıyorum ben. Daha bağlamalı tokalar var. Yine 5,5'a. Not defterleri. Busan'daki Gwangalli Köprüsü. Burada da posterler var. Bir ara geleyim de buradan poster alışverişi yapayım ya. Evdeki posterleri değiştirmek istiyorum çünkü. Mesela 6000 wonmuş bu. Sadece boyutları benim evdeki çerçevelere uymuyor.
Yeni çerçeve almam gerekecek. Bunlar da diğer not kağıtları. Ben eve geldim. Ne çektim, ne çekmedim hiç hatırlamıyorum ama şimdi yerime oturdum. Geldiğimde robot süpürge takılmıştı. Onu düzenledim falan. Bugün yemek yapmayacağım çünkü yarın yılbaşı. Yarın da böyle mezelerle ve aperatif hemen bitirebileceğimiz şeylerle geçirmeyi düşünüyoruz. Dışarı çıkmayacağız. Büyük ihtimalle evde olacağız. Açıkçası çok kutlama havasında da değiliz ama bir yılbaşı ağacı almıştık minik. It's very small. Bebek de bebek. It's too big in there.
어, 그래서
Çok tatlı. Oha. <laughs> Çok tatlı oldu. Bunun dışında haberlerde duymuşsunuzdur. Kore'de dün sabah bir uçak kazası gerçekleşti ve Tayland'dan Kore'ye dönen uçak maalesef pistten çıktı. Hala sebepleri araştırılıyor ama 181 tane kayıp var. Sadece 2 tane kabin memuru kurtulmuş. O kadar üzücü bir olay ki dün sabah çok garip bir şey yaşadım ben. Bana böyle 30 yaşıma kadar belki hayatımda 3-4 kez bu tarz olaylar malum oluyor. O kadar korkuyorum ki anlatamam. Dün sabah bayağı bir geç uyandım ben. Dongyu erken uyanmıştı. Dongyu işte salonda vakit geçiriyordu. Sonra yanıma geldi. Ben ona direkt şey dedim. Sabaha karşı bir rüya gördüm. Uçak kazası geçiriyordum. O kadar garip bir rüyaydı ki dedim. Ben kurtulmuştum uçak kazasında dedim. Ondan sonra direkt telefonu elime aldım, böyle haberlere bakıyordum. Bu arada 6 saat ilerideyiz. Telefonu elime aldım, bir baktım. Orada uçak düşmüş ve Dongyu'nun bile haberi yok. Direkt dedim ki uçak düşmüş. İkimiz de böyle tüylerimiz diken diken oldu. İlk açıklandığında, yani ilk haberler düştüğünde sabah 10 gibi olmuş galiba. Ben de 11 gibi uyandım. Yani ve ben bu rüyayı sabaha karşı gördüğüme eminim. Çünkü çok çok aşırı gerçekçiydi ve bana böyle malum olması aşırı tüyleri ürpertici, çok korkutucu bir şey. Dediğim gibi sadece 2 kişi kurtulmuş, 2 tane kabin memuru kurtulmuş. Ateş düştüğü yeri yakıyor. O kadar üzücü bir olay ki. Şu anda Kore'de yas ilan edildi 7 gün boyunca. Büyük ihtimalle biz Seul'e gideceğiz ama Seul'deki etkinlikler, festivaller vesaire de iptal olacak gibi görünüyor. Bu sabah çok enerjim düşüktü, fark etmişsinizdir. Bugün de elimden geldiğince kafamı boşaltmak için aslında kamerayı açıyorum. Çünkü hem sizinle konuşmak iyi geliyor hem de farklı bir yere gittiğimde farklı Bir mekana geçtiğimde, bu evden çıktığımda bir tık daha normal hissetmeye başlıyorum ama dün yaşadığım olay çok garipti. Çok etkilendim. Çok üzücü. Hani böyle gencecik insanlar Tayland'a Christmas tatili için gitmişler ve dönüşte böyle bir şey yaşanıyor. Yani sözün bittiği nokta, ne diyebilirim ki? Ailelerine sabır diliyorum. Biliyorsunuz Azerbaycan'da da bir uçak kazası olmuştu. Hemen ardından Kore'de böyle bir uçak kazası olması çok ilginç. Yani tüylerim diken diken oldu diyebilirim. Yarın da yine elimden geldiğince vlogluyor olacağım ama yarınki vlogu ne zaman yüklerim tam olarak bilemiyorum. Çünkü 3-4 gün Seul'de olacağız ve böyle toptan 5 gün boyunca vlog çekiyor olacağım. Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta görüşürüz. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Umarım yeni yıl size çok güzellikler getirir. Umarım bu yıl bütün hayalleriniz, dilekleriniz, hedefleriniz gerçekleşir. Bütün hedeflerinize ulaşırsınız. Ben de yine 2025'e dair niyetlerimi yazdım. Böyle 10-15 tane yazdım. 2024'e girerken geçen sene Avustralya'da yalnız girmiştim ve hiçbir şey yazmamıştım. Hiçbir şekilde kendime bir hedef koymamıştım geçen sene. Böyle daha akışına bıraktığım bir sene oldu benim için 2024. Daha doğrusu 2024'te 2023'te gerçekleştiremediğim şeylere odaklanmıştım. Çünkü o hedefleri, niyetleri yazarken birazcık kendimizde baskı hissediyoruz ya, illa bir senede onu başarmam gerekiyor diye. Ama bazen bu mümkün olamayabiliyor çünkü kontrol edemediğimiz şeyler var hayatta. O yüzden ben de 2023'te gerçekleştiremediğim şeyleri 2024'te gerçekleştirmiştim. Mesela pilatese gitmek gibi. 1,5 ay olsa da biliyorsunuz Türkiye'de bir pilatese gitmiştim. Bana çok iyi gelmişti. Ben normalde öyle spor yapan biri değilim. Bu sene de oturdum yine 10-15 tane falan daha gerçekçi niyetler yazmaya çalıştım. Kendimi de böyle çok uçlara çıkarmadan. Bu niyetleri de daha böyle kişisel gelişim, işte sağlık. Mesela ayrıca bir niyetlerin dışında bir de 2025'te neler satın almak istiyorum. Daha böyle materyalist bir listede yaptım. Bunlar da beni motive edebiliyor. Bakalım bu sene nasıl geçecek? Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Yeni yılda görüşmek üzere. Hoşça kalın.